Herkese merhaba. Profesör Doktor Hamit Hancı, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Adli Tıp Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Adlibilimciler Derneği Başkanlığı'nı yürütüyorum. Fakat bunun yanında bir başka görevimiz daha var. Recep Hocam'la birlikte. Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı Bilim Kurulu üyesiyiz ikimiz de. Benim özellikle çalışma alanım uyuşturucuya bağlı ölümler. Bu sabah Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte sağ olsun bir okulumuzda bununla ilgili bir eğitim verdik. Size ama uyuşturucu ölümlerini anlatmayacağım. Arzu eden olursa yarın Anadolu Lisesi'ndeyiz. Sabah 10'da. Orada tekrar aynı konuyu anlatacağız, uyuşturucu ölümlerini. Bugün bahsedeceğimiz konu biraz daha farklı olacak. Recep Hoca ile bir başka çalışma alanımızda narkoterör. Uyuşturucuyu sadece uyuşturucu olarak görmüyoruz. Terörün en büyük finansman kaynağı olarak da belirliyoruz. Ama dediğim gibi bunlar şu an size aktaracaklarımdan farklı. En sona aldık Sefer Hoca'yı, algı operasyonlarını anlatacak subliminal mesajlarla birlikte. Hani kimse gitmesin diye en heyecanlı kısmı en sona bıraktık özellikle. Ben de küçük bir giriş yapacağım. Bu uyuşturucularla ilgili ne gibi algı operasyonları yapılıyor, algılarımızla nasıl oynanıyor, nasıl manipüle ediliyoruz diye küçük küçük bilgiler vereceğim. Efendim bizim Adli Bilimciler Derneği'nin 120 tane komisyonu var, alt komisyonu. Bu komisyonlardan biri de terörle mücadele veya terör incelemeleri komisyonu. Bu komisyonun bir başkanı olan bir arkadaşımız var. Bir gün telefon açtı, ya dedi, biz dedi bu kadar adli alanda her şeyle uğraşıyoruz. Fakat bizim çocuğun okulunda, benim çocuğum da dahil olmak üzere garip bir şeyler var. Bir oyuncaklarla oynuyorlar. Ve bunların içinde Emet'i de belki ilgilendiren boraks var. Ve ayrıca uçucu özellikle yapıştırıcılar var. Eskiden kokulu silgileri çocuklarımız koklardı. Şimdi bunlarla oynuyor diye bir serzenişte bulundu. Kendisi Ankara'da değil başka bir şehirde. Bu şekilde fotoğraflarını gösterdi. Bakın dedi, merdiven altlarında bunları yapıyorlar ve çocuklarımız bunları oynuyor. Hatta bazı öğretmenlerin, bazı ebeveynlerin çocukların yaratıcılığını geliştirdiğini iddia etti. Bunlarla oynayarak. Fakat çocuklar bunları ellerine, yüzlerine, gözlerine sürüyorlar ve çok rahatlıkla da kırtasiyeden aldıkları malzemelerle bunları kullanabiliyorlar. Normalde Sağlık Bakanlığı çıkarttığı yönetmeliklerle 18 yaşın altındaki çocuklara uçucu madde içeren yapıştırıcıların satılmasını yasakladı. Bunun üzerine bu konuyu incelemeye karar verdik. Sadece kırtasiyelerde satılmadığını, internetteki tariflere göre evlerde de yapıldığını gördük.
Biraz daha incelediğimizde ta 1920'lere gittik. Hermann Stanger isminde bir kimyacı sentetik polimerleri buluyor ta 20'lerde. Bunların özelliği yarı yapışkan, yarı akışkan maddeler olması. Zamanla bunları oyuncaklarda, diş macunlarında, sakızlarda kullanmaya başlıyorlar. Oyun hamurlarını biliyorsunuz. Tabii konumuzdan biraz farklı ama içindeki polimerler aynı. Ama ilerleyen yıllarda bu polimerler kötü olarak kullanılmaya başlıyor. Biz de bu konuda çok ciddi bir tartışmaya gittik. Zıp zıp hamuru diyoruz. Çünkü slime esasında bir marka ismi. Normal yasal izinlerini almış bir firmanın adını kullanıyorlar. O yüzden zıp zıp hamuru adı veriliyor. Gıda boyası, zamk, tutkal ve simle hazırlanıyor. İçine oje, tıraş köpüğü ve tıraş losyonu konulan bir madde. Yapıştırıcılar kırtasiyelerden, boraks ise eczanelerden rahatlıkla temin ediliyor. İnternette de tarifleri yapılıyor bunların. Çok rahat. İşte şu şekilde hazırlayacaksın. Hem de ne yazık ki bazen öğretmenlerin bu tarifleri yaptığını görüyoruz. Bakın boraksı kattı. Biraz hızlandırıyorum, o kadar şey yok. Sonuçta bu tip bir yapışkan madde karşımıza çıkıyor. Yine bir başka, hemen kısaltarak gösteriyorum. İçine bakın boyaları kattı, tutkalı kattı. Böyle yarı akışkan, yarı yapışkan bir maddeyle karşı karşıya. Bu inanılmaz yaygın özellikle büyük şehirlerde. Bu maddenin 3 tane zararı var. Bir, toksik yani zehirli etkileri var. İki, bağımlılık yapıcı etkileri var. Üç, alerjik etkileri var. Hatta bazı bilim adamları kanserojen etkiden de bahsediyorlar. Boraks yapısal olarak oksijen, su, sodyum ve bor elementlerinin birleşiminden meydana geliyor. Aslında çok güzel bir antiseptik. Biz de kullanıyoruz bor fabrikasının çıkarttığı malzemeleri. Fakat bunlar kullanılırken dahi üzerinde uyarılar var. Uzun süre elinizle temas etmeyin, koklamayın. Halbuki çocuklar bunları direkt olarak alıyorlar, oynuyorlar. Uçucu maddeler, yani yapışkan olan uçucu maddeler, onlar daha tehlikeli ve direkt bağımlılık yapıyor. Bununla ilgili de bütün basın kuruluşlarını alarma geçirdik ve bunların kullanılmaması için uyarılarda bulunduk. İnanmayanlar oldu bize, ta ki geçenlerde Akdeniz Üniversitesi'nde bir çocuğumuz alerjik dermatit dediğimiz egzama hastalığına tutuldu. Ve o da basında haber oldu. Yurt dışında da daha tehlikeli reaksiyonlar gösteren kişilerin olduğunu gördük.
Bir başka manipülasyon. Bakın hepimiz aşağı yukarı WhatsApp kullanıyoruz, internet kullanıyoruz. Gelen en basit bir bilgi bile hemen aman çok önemli bilgiymiş gibi yayıyoruz. Zaten gerek terör örgütlerinin gerekse de dolandırıcıların istedikleri bu zaten. Bu korkuyu yaratmak. Bakın Burundanga diye bir ilacın piyasada bulunduğu, insanları bayıltmak için kullanıldığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından önlem alınmasıyla ilgili bir haber. Ta ne zamana dayanıyor? 2006'lara dayanıyor. Bir benzin istasyonunda arabasına benzin doldurmakta olan bir bayanın yanına geliyor. Bir kişi kart vizitini uzatıyor. Ben diyor tamirciyim diyor. Kart viziti alıyor bayan. Yola çıkarken birden başı dönüyor. Arkadan bu araba onu takip ediyor, sıkıştırıyor. Son anda kendini bir benzin istasyonuna atıyor. İşte yapılan analizlerde de Burundanga isimli bir ilacın olduğu söyleniyor. Emniyet Genel Müdürlüğü olarak biz sizi uyarıyoruz. Sakın ha böyle şeylere dikkat edin diye. Ve ondan sonra çok ilginçtir ki çok ciddi gazetelerimizde de bu haber olarak ana sayfalarda çıkıyor. Halbuki 2006'lara 2009'lara kadar uzanan bir geçmişi var ve esas olay iyi niyetle yaklaşılsa bile bir şaka olarak en azından yanlış bir şey ama daha çok insanlarda panik havası ve terör yaratmak amacıyla kullanılıyor. Baştan söyleyelim, bir kere Emniyet Genel Müdürlüğü'nün böyle bir yazısı yok. Olsaydı zaten kendi web sitesine koyardı. Olay İngilizce bir hikayeden alınmış. İddia edilen yer Amerika, Teksas'ta. Dikkat ederseniz kadın kendi benzinini dolduruyor. Böyle bir şey bizim Türkiye'de böyle bir uygulama yok. Yurt dışında bile bunun bir asparagas olduğu ortaya çıkıyor. Zaten Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığımızda da böyle bir bilgi, böyle bir kayıt ki Türkiye'deki tüm uyuşturucuyla ilgili kayıtlar burada tutulur. Böyle bir kayıt yok. Burundanga isimli bir uyuşturucu var. Gerçekten böyle bir uyuşturucu. Ama bunun etkili olması için ya damardan ya ciddi bir şekilde ağızdan alınması gerekiyor. Öyle bir kart vizitin üzerinde sürülmeyle mümkün değil. Zombi ilacı olarak gösteriliyor. Çok ayrıntısına girmiyorum. Bununla ilgili de ne yazık ki ortalık karışıyor. Biz de adli bilimciler olarak durumu düzeltmeye çalışıyoruz. Bir başka çalışma, skunk diye yeni bir uyuşturucu çıktı diye hemen basında manşetlerde çıkıyor. Ondan sonra devlet suçlanıyor. İşte niye böyle bir uyuşturucuyla mücadele etmiyorsunuz diye. Allah'tan TÜBİM bu konuda çok aktif, dinamik çalışan bir alan. Skunk bir esrar türevi. Dolayısıyla yakalanan skunklar esrar olarak kabul edildiği için ayrı bir sınıflamaya tabi tutulmayıp esrar istatistiklerinin içine giriyor.
Ben esas en büyük tehlikelerden biri, bu çok önemli bir operasyondur. TUBİM'le birlikte Bilim Kurulu'nun desteğiyle bu operasyonu gerçekleştirdik. Subliminal tehlikelerden biri. 2016 yılında Türkiye'de benzin istasyonlarında bir içecek satılmaya başladı. Hukuki problem olmasın diye marka isimlerini kapatıyorum. Kenevirli soğuk çay. Avusturya malı, Hollanda'yı çağrıştırsın diye de turuncu renkte. Teneke kutunun üzerinde de bir kenevir yaprağı olduğunu burada görüyoruz. Orijinal Cannabis Ice Tea diye satılıyor. Kenevir tadıyla soğuk çayın harmanlanmış hali olarak tanımlanıyor. Tabii ki içinde kenevir yok, esrar yok ama onun aromasını bunun içine katıyorlar. Türkiye'de satılmasıyla birlikte olağanüstü bir reklam kampanyası yapılmaya başlıyor bu şekilde. Tabii biz bunu haber alır almaz hemen bilim kurulu olarak çalışmaya başladık. Basın sağ olsun destek veriyor bu gibi durumlarda, uyarılarımızı halka aktarıyor. İçinde uyuşturucu etken maddesi olmasa bile bir uyuşturucu normal gösterilip seyrediliyor. Bu gibi pek çok operasyonlarla, algı operasyonlarıyla karşı karşıyayız. Ayrıntıları en son Sefer Hocam zaten anlatacak. Zamanında buradakilerin çoğu bilmez, bizim çocukluğumuzda alkolsüz bira ve sigara şeklinde sakızlar vardı. Orada da bunlar normal gösterilmeye çalışılırdı. Yani devamlı çalışıyorlar bu konuda beynimizi yıkamak için. Pek çok basın kuruluşunda yer aldı. Eski bakanlarımızdan biri yine bizim bu konuyu ele almamızdan sonra köşesinde yazdı. Bunun ne kadar tehlikeli olduğunu. İyi niyetle düşünülecek olursa gençlerde merak uyandırarak olayı ticarete dönüştürmek. Ama toplumda uyuşturucunun normalleşmesine yol açan bir durum. Özellikle sosyal medyada gençler arasında çok ciddi ilgi çekiyor. Bakın ondan sonra bir araştırma yaptık. Nutella dediğimiz o çikolatalı, kenevirli çikolatalardan, kenevirli dondurmalara, kenevirli pastalara kadar pek çok ciddi subliminal mesajlar görüyoruz. Sayın Dekanım hoş geldiniz. Bakın bunların içinde gerçekten kenevir yok ama o izlenimini veriyorlar.
Zorluklar Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi.
Mağazalarda da genellikle buzlu çaylar bölümünde bunlar satılıyor. Tanıtımı da şöyle: yoğun iş stresini yaşadığınız günlerde rahatlamak ve zihninizi düşüncelerden arındırmak için kenevirli soğuk çay içebilirsiniz. Hem yatıştırıcı hem de uyarıcı etki iddia ediliyor. Yine bir başka arkadaşımız Bilim Kurulu'ndan Hukuk Fakültesi Dekanı Yener Ünver. O da şöyle bir hukuki yorum yaptı. Kenevirli çay diye içinde kenevir uyuşturucu var diye reklam yapılması hem reklam kurallarına aykırı hem de uyuşturucu maddeyi alenen özendirme suçudur diye bunu belirtti. Bunu yıllar önce başka bir 2001 yılında görmüştük. Şöyle bir yönetmelik değişikliği vardı o zamanlar. Akaryakıt istasyonlarının mağaza ve lokantalarında %5'in üzerinde alkol içeren içki satılamaz. Ya bir baktık o zamanlar zaten Türkiye'de biraların içindekiler %5'in üstünde. Niye böyle bir şey çıkarttılar diye şaşırmıştık. Bir gördük ki %5'in altında alkol içeren biralar ithal edilmeye başlandı. Halbuki benzin istasyonunda biranın ne işi var? Ne için insan benzin istasyonunda bira alır? O zaman da basın sağ olsun bize çok büyük destekler verdi. Sonuçta bu olaya Emniyet Genel Müdürlüğü, TUBİM, Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı el koydu. Bilim Kurulu'nun görüşü alındı. Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, çünkü bu içeceklere Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız izin veriyor. Ve çok kısa bir süre içinde, neredeyse 15-20 gün içinde Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığımız hemen olayı görüştü ve şöyle bir yazıyla döndü bize. Bitki listesine göre gıda amaçlı kullanımına izin verilen kenevir tohumu yer almasına rağmen ürünün etiketinde Hint keneviri bitkisinin görselinin yer aldığı ve kenevir içeriğinin vurgulandığı benzer ürünlerin Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilgili maddesi kapsamında toplatılmasına ve piyasaya arzına izin verildi. Biz rahatladık mı? Hayır. Bunun gibi mücadele ettiğimiz onlarca yüzlerce alan var. Daha sonra ayrıntılarını hocalarımız da size belirtecekler. Ve web sitelerinde şöyle bir geçici olarak ürün stoklarımızda bulunamamaktadır. Bu bile niyeti gösteriyor. Biz eninde sonunda bunu getireceğiz. Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi Nurten hocamı alalım. Ben kısaca bu bilgileri verdim.